Ya şu bir sahne var. Ee, İlhan'ın Serhat'a laf ettiği bir sahne. Orada Serhat'ın dediklerini Allah aşkına bir, bir daha dinleyelim. Çok çünkü gerçekten inanılmaz bir şey. Ya gerçekten inanılmaz bir şey.
Kaybetmişim, önce bir kendime geleyim cümlesi herhalde.
Hı hı. Bir sürü, yedi sekiz tane sesi var mı?
Açalım mı Behçet sesi bir? Sesi var.
Ben size zaten uyarın uyarın demiyorum. Oyun kaybetmiş.
Ben sana sadece dedim ki sembolleri alıp gidebilirdin.
Hani tam işte o anda o kafa gitmiyor diyorum ben hani ya.
Başka bir şey demedim. Sen de dedin ki tahtayı geçmiştim.
Yok yine aynısını söylüyorsun sürekli.
Önceden uyarabilirdiniz diyorsunuz. Ben de diyorum ki tahtaya geçtikten sonra uyaramıyorduk.
Abi ben size zaten uyarın uyarın demiyorum. Oyun kaybetmişim. Sembolleri alıp alma.
Tamam, bir şey söylemiyoruz sana, tamam. O zaman konuşmayalım abi.
Hayda sen ne var ya abi?
Her şey aynı. Sen de hayır.
Söylüyorsun. Ben sana bir şey söylemiyorum ki. Seninle tartışmıyorum ki ben.
E ben de seninle tartışmıyorum.
Ama hep aynısını söylüyorsun. Oyunu kaybetmişiz. Sürekli diyorsun ki şu şu.
E ne diyeyim mi?
E kaybettik ama ne, ne yapayım?
Söylemeyeyim mi? Tamam. E bir, bir daha bir set var.
Tamam abi.
Oynayacaksın orada. Bir daha olursa onu yaparsın diyorum.
Bak abi kaybetmişiz. Burada insanın üzerine geliyorsun. Bırak bir iki dakika dinleneyim.
Niye üzerine geliyorum ben?
Halen bak konuşuyorum ya.
Allah Allah. Tamam, ben bir şey söylemem.
Şimdi bak, onu söyleyeceğim.
Sen dün kaybettin. Bir şey söyledik mi?
Şimdi burada Serhat'ın İlhan'a dedikleri, ki İlhan çok böyle düzgün bir ses tonuyla bir de arkadaşına söylüyor. Şimdi burada Serhat'ın İlhan'a dediği cümleler. Şimdi not aldım izlerken tekrar. Burada kolay oluyordu söylemesi ama oyun içinde insanın kafası gidebiliyor. Sürekli diyorsun ki şu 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 söyleme. Oyunu kaybetmişim, dur iki dakika dinleneyim. İnsanın üzerine geliyormuşuz, kaybetmişiz burada. Ne yapalım, oyun gitmiş, kaybetmişiz, aynısını söylüyorsun. Yapamadım abi, ne yapayım, olabiliyor, üstüme gelmeyin. Bakın Serhat'ın söylediği cümleleri söylüyorum şu an. En sonunda da diyor ki bu konuşma üzerine, ben oynamıyorum ikinci tur abi, oynayın siz. Serhat'ın bugüne kadar bağırdığı, herhalde burada on yedi on sekiz tane yarışmacı vardır. Gönülleri hadi geçiyorum. Ünlülerde on kişi vardır. Şimdi bu on kişi bu cümleleri Serhat'a söylese haklı mı haksız mı? Aynı şeyleri. Haklı, yüzde yüz haklı. E ama şimdi Serhat onlara söylüyor. Bu nasıl bir şey? Oyun kaybetti diye. Bakın şunu söyleyeceğim. Serhat Cumartesi Pazar Survivor'ın yıldızıydı. Doğru mu?
Çok puan kazandı.
Çok iyiydi. Yani herhalde on oyun oynadı aşağı yukarı.
Aynen, çok puan.
dokuz tane falan kazandı. Bir kere kaybetti. Onda da işte ki başları olduğu için İlhan ona diyor ki bak diyor böyle böyle yapsan daha iyi olurdu. Orada şunu alabilirsin diyor. Onun üzerine Serhat dökülüyor. Yani bu kadar herkese bağıran, herkesin üzerine gelen, bugüne kadar Sabri'nin üzerine geldi. Seda'nın, Furkan'ın, Adem'in, onun dışında Şahika'nın zaten saymıyorum. Berna Öztürk'ün bile, Sedat abinin, herkesin, Tarık abinin bile, herkesin üzerine geldi. Şimdi aslında bizim, ben şunu söyleyeceğim. Bu benim söylediğim her şey aslında e, bu Serhat'ın burada dedikleri yarışmacıların Serhat'a söylemesi gereken şeyler. Serhat'ın şu an İlhan'a değil.
İl, yani hani insan başına gelmeden bilemezmiş ya, hani öyle derler. Serhat da bu durumu yaşadı diye bundan sonra acaba hareketlerindeki pazar günü dokunulmazlık oyunda çok daha farklı bir Serhat'la izledik, takımda izledik, ondan sonra konuşuruz.
Tabii ki.
Değiştirir mi tutumunu Serhat'ın?
Değiştirmez. Huylu huyundan vazgeçmez. Ben de sana bu sözle geleyim. Şimdi burada en önemli şu, ne diyor Serhat? İlhan'a diyor ki Serhat, kaybetmişiz burada. İnsanın üzerine geliyorsun. Dur iki dakika dinleneyim. Ya bunu bir tişört yapacaksın. Tamam mı? Bunu bir tişört yapacaksın şu an, bugünden sonra. Serhat bench'e gelip konuştuğu zaman o böyle üzerindeki tişört ya da üstüne yazacaksın vücuduna, kafana geçireceğim, böyle göstereceğim. Bak ne demiştin diyeceğim. Bak görüyor musun diyeceğim. Ya böyle bir şey yok. Bu kadar, demek ki insanlara bu kadar yüklenmenin gereği yok. Çünkü en nihayetinde bu bir yarışma ve hepimiz kaybedebiliriz. İlla herkes kazanacak diye biz zaten hep kazanan biri de bu yarışmayı almaz Acun abi.
Ama İlhan'ın da Serhat'ın da ortak noktası hani puanı kazanmak, oyunu kazanmak. Yani hani Serhat burada her zaman bağıran tarafken şimdi bağırılan taraf olunca dengeler değişti.
E, tabii ki. Ama Sabriye ya da Şahika kaybetmeye mi oynuyor?
Ya değil tabii ama yani hani İlhan da orada daha iyi olsun diye uğraşıyor ya.
İşte aynen. Tabii. Ya aklın yolu bir. Ya söyleyeceksin içindekileri ama yapıcı olacaksın ya da susacaksın. Çünkü Serhat'ın üslubu sorunlu yani. Bana böyle konuşamaz abi. Konuşamaz, konuşmamalı yani. Eğer sen takım sporundan geldiysen ve birini uyaracaksan daha böyle makul bir üslupla uyaracaksın. Bu nedir abi? Herkese bağır bağır. Sonra İlhan sana dünyanın en tatlı diliyle ya şunu şurada yapsaydın şöyle olur desin. Ondan sonra vay efendim işte iki dakika izin vermiyorsun bilmem ne.